Ben bari arabaya bineyim, yumurta taşıyayım, tekerlek taşıyayım. Bir bırakır mısın Ediz'cim? Ben şimdi tekerlekleri arkaya atacağım. Zaten bu tekerlek kırılmış. Buna bineceğim. Gideceğim. Bay bay.
Akudum. Ay.
Ne yapıyorsun? Ya arabadan attı beni ya bu Ediz. Şimdi ne yapacağım? Ama kimse bir civcivi korkutamaz. Adam. Adam. Merhaba adam. Adam, gelir misin? O zaman ben de bu arabaya bineyim. Ay sığmadım ya. Ediz bırakır mısın beni? Başka bir çocuk mu binecek oraya yani? Ama ben binecektim. Bu karavanın kapısını kim açacak? Ben oynamak istiyorum.
Atma.
Kapıyı açar mısınız kedi ve köpek? Hadi oyuncak oynayalım birazcık.
Abi mi?
Arabaya mı bineyim? Olur Ediz'cim. Ama bu tekerlek yüzünden sığmıyorum. Neyse tekerleğin üstünde gideceğim demektir. Ay düştüm. Tekerleğin üstüne oturmuştum. Bir de bana yumurta taşıtıyor yani. Gideyim bari annemi bulayım. Nerede ki benim annem?
Mama da mı?
Bak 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 bak. Çocuğum ne yapıyorsun burada ya? Yumurta mı taşıyorsun? Ediz? Burada bir kedi köpek vardı. Biz dünden beri onları arıyoruz arkadaşlar. Ama onlar karavanın içinden çıkmıyorlar maalesef. Civciv? Nasılsın? Gidiyor musun yani? Edizciğim, bu arabaya ben binebilir miyim? Bu tekerleği çıkartır mısın?
Memme.
Ay, ay, neden binmeyeyim? Neden binmeyeyim? Of. Ben de buna binerim. Ha ha.
Aman abi. Ben abi mi da?
Tamam. Sen arkaya bin. Sen arkaya bin.
Hadi bakalım, takabilecek misin adamı oraya? Oo, taktı.
Ben abi
Merhaba arkadaşlar. Ben de böyle oynayayım o zaman. Hey arkadaşım, sen de arabayı arkama binmek ister misin? Binmek isterim. Bineyim. Ha, hadi gezelim. Bye.
Burada kaldı. Bu kız burada.
Yani civciv. Civciv. Şu karavanın kapısını açayım. Kediyle köpeği çıkart. Çıkın lütfen. Uf, canım sıkıldı, bari oyun oynasak. Civciv, seninle top oynayalım mı?
Dokunmuyor.
Neden oynamıyor Edi? Sen karışma.
Bana.
Civciv. Ben o zaman buna bineyim, bu arkadaşla gezeyim.
Mine, minme. Minme. Minme.
Ya of, bu Ediz de hep beni dışlıyor arkadaşlar. Ben de oynamak istiyorum ya. Araba sürmek istiyorum. <laughs> Ediz.
Abi burada.
Bir tane daha araba varmış burada. Bir tane daha araba. O zaman ben de buna binerim. Tam da benim rengime uygun, sapsarı. Gideyim, bye.
Ay, ay.
Binemedi adam. Heh, şimdi oluyor galiba. Tak bakalım, tak bakalım. Yardım edeyim annem. Bak şimdi. Bindi. Şimdi tavuk onları gezmeye götürecekmiş.
Atiti. Dit adi.
Hadi gideyim.
Ay.
Çok eğleniyorum. Yuhuu! Bir uçan arabaya döndü sanki.
Juju. Juju. Juju.
Ediz, civcivli arkadaş ne yapıyor? Neden araba sürmüyorlar?
Bip bip.
Bip bip. Gideyim. Hadi bye arkadaşlar. Biz oyun oynamaya devam edeceğiz. Bugünlük kısacık videodan herkese hoşça kalın. Bye.